Ana cadde Bostram istasyon çalışmalarımız sürüyor. Cumhuriyet Meydanı revize çalışmaları sürüyor. Çöp konteynerleri dezenfekte edilerek haşerelere karşı ilaçlandı. İçköy Mahallesi sathi kaplama çalışmaları devam ediyor. İtfaiye ekiplerimiz kapalı pazarda deprem ve yangın broşürü dağıttı. Park ve bahçelerde aydınlatma çalışmaları yapıldı. Sanat evinde çocuklarımız hayal dünyalarını geliştiriyor. Bostram hangar çalışmaları sürüyor. Yaz spor okulları geleceğin profesyonel sporcularını yetiştirmeye devam ediyor. Yeşil alanlarda form budamalar yapıldı. Klimalı duraklarda aydınlatma arızaları gideriliyor. İlçe genelinde yeşil alanlar kenelere karşı ilaçlanıyor.